Evin güzeli geldi. Kolay gelsin Avni. Hoş geldin karıcığım. Ay kapatma kapatma. Rahat rahat bak. Karar verdim bugün seni pek umursamayacağım. Öyle mi? Öyle. Akşama Betüş Hanım'ın yaş gününe gidelim bak nasıl umursayacaksın. O da ne demek şimdi? Söylemem. Şimdi söylersen burada paralarsın beni. Ama oraya bir gidelim herkesin içinde. Betüş Hanım'ın da, Dudu Hanım'ın da, Eda Hanım'ın da sana peri olduğunu ispatlayacağım. Aman kes ıvıl ıvıl ıvıl. Kavuşumun etini yedin. Bak Betüş Hanım'a doğum günü hediyesi olarak ikimizin adına ne aldım? Aa bu ne be? Peri, peri heykeli hayatım. Bak, bak. Gördüğün gibi başın üstünde yıldızlar falan yok. Yani senin tariflerini pek uymuyor hayatım. <laughs> sen alay et. Bu çocuk uydurması bir kere. Sen gerçeği yakında göreceksin. Hem de bu akşam. Ver şu <laughs> Git bana bant getir de şunu kapatalım. <laughs> eşyalar için çok teşekkür ederim. Çok güzeller. Bir şey diye kızım. Oturup kalktıkça beni anarsın. Aa, Avni Bey'le de Suzan Hanım geldiler işte. Nihayet pastayı kesebileceğiz. o kadar şeyden sonra hala pasta mı düşünüyorsun? Yüzsüz. <laughs> Buyurun. İyi, i̇yi sağ akşamlar. İyi Herkese iyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz Suzan'cığım. Suzan'cığım. Doğum günün kutlu olsun. Sağ olun. Bak Avni ile sana ne aldık. Aa, ay niye zahmet ettiniz? Ay, ay çok versin. Oo ağırmış. Bakalım beğenecek misin Betüş? Özellikle Avni'nin zevkine göre seçtim. <gülüyor> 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 Gerçekten de çok güzel, çok teşekkür ederim. O peri kızı değil mi Betüş? Evet tabii, <laughs> sembolik olarak yani. Hayır değil. <laughs> Bal gibi de peri. Sizin kanatlarınız yok, gerçek peri <laughs> Bayılıyorum bu adamın yaratıcılığına. <laughs> <laughs> Avni, kapa gaganı, gagalamayın seni. Hayır Suzan bu gece konuşacağım ister gagala ister gagalama. Sana bu ailenin peri olduğunu ispatlayacağım. <laughs> yine başladı. Madem usta durmayacaksın sen. Yürü hadi eve. Dokunma bana Suzan. Aa hadi ama uzatmayın. Şimdi pastamızı keselim, güzel güzel oturalım eğlenelim. Bu gece evimde en ufak bir tatsızlık bile istemiyorum. Korkundan mı kaçıyorsun Betüş Hanım? Ne? Cevap ver bu koltuklar yeni mi? Ee, şey... Benim hediyem. Ne olmuş? Hayır, benim hediyem. Sen karışma köpek. Dudu Hanım'ın hediyesi. Ben gördüm evde kimse yok ya. Bütün eşyaları değiştirdi. Ay, ay köpekle de, de konuşuyor. Şimdi bayılacağım. Bayılmak yani. yok Suzan. Hadi cevap verin. Hadi cevap verin. Aa, ne cevap verelim Avni Bey? Söyledikleriniz deli saçması. Öyle mi? Madem ben saçmalıyorum, hadi söyleyeyim bakalım bu mobilyaları nereden aldınız? Aynısını ben de evime alacağım. Hadi söyleyin, söyleyin. Hı? Anneciğim söyleyin hadi. Söyleyemem. <laughs> e, e, söyleyemez tabi. Eğer nereden aldığını söylerse... E, ...kaç para olduğunu öğreniriz. Çok ayıptır bu, görgüsüzlüktür yani. Hayır hiç de öyle değil. Sihirle yaptın hepsini gördüm. Avni! Kadını doğum gününde katlettin ya! Şuraya eğlenelim diye geldik, iki parlak zevkimizi içine ettin. Öcelin geldi, salamat Dur, getir anne! Bir dakika Suzan, bırak beni! Dudağım, dudağım ne olur, kurtarın beni, konuşun Şu dudağım! Çocuklarım. ...beziyet bitsin. Evet, elinizi vicdanınıza koyun. Koyun ne olur koyun. Ben, ben sizleri görüyorum. Sizleri hissediyorum periler ne olur. Sizler de ellerinizi vicdanınıza koyun. Söyleyin artık peri olduğunuzu. Söyleyin. Söyleyin ki itin kakılmaktan kurtulayım. Ben karımı geri istiyorum. Hayır. Sakın bunu yapma Betüş yapmaya hakkımız yok. İyi de periler hiçbir zaman peri olduklarını itiraf edemezler ki. Ee, üzülme Betüş. Ben şimdi bir sihir yapar, onlara olanları unuttururum ve her şey normale döner. Hayır anne, sakın. Onlara olanları unuttururken geçmişlerini de siliyoruz. Kimsenin böyle bir şey yapmaya hakkı yok. Geçmişleri, iyi kötü bütün hatıraları fanilerin en değerli şeyleridir. Dudu, Betüş haklı. E ne yapacağız o zaman? Galiba ben ne yapacağımızı biliyorum. Yıldızlarını vermeyeceksin herhalde Betüş. Vereceğim Eda. Son kalan iki dilek yıldızımı da Avni ve ile Suzan Hanım'ın mutluluğu için kullanacağım. En azından sinirleri yatışana kadar. En azından bu geceyi atlatana kadar onlara yardımcı olacaklar. Aslında... ...her şeyin sebebi olan biz periler için bu küçücük iyilik az bile. O dilek yıldızlarının niye bu kadar çok istediğini biliyorum Eda. Ama sana şunu söylemek istiyorum. Tarihi ya da hayatta çok sevdiğin ama kaybettiğin şeyleri geri getirmek için sihre ya da dilek yıldızlarına yaslanma. Hayatta yanında olması gereken insanlar zaten senin hep yanındadır ve orada kalacaklardır. Gidenler içinse yapılacak bir şey kalmamıştır. Sana hayatta en çok sevdiğim sözü söyleyeyim mi? Bu söz, senin gibi kendini mutsuz, yalnız ve umutsuz hisseden insanlar için yeryüzünde söylenmiş belki de en güzel sözdür. Hepimiz bir bataklıkta yaşıyoruz. Ama bazılarımız yıldızlara bakıyor. Kendi içindeki yıldızları kaybetmeye de. <laughs> Ne yapıyorsun? Dur, dur, dur. dur. Hediye mi göstereceğim? Hadi o zaman aç artık şu gözleri. Merak ediyorum. Peki açıyorum. Açtım. Ay. Ee. Hani nerede hediye? Ee, hediye odanın içinde değil. Hediye odanın tavanında. Aa. Ama ama bir dakika. Önce bana şunu söyle. Hani çok mutsuz olduğun anlarda seni hayata bağlayan en çok sevdiğim bir söz vardı. Ben de mutsuz olduğum zamanlarda bu sözü bana hep söylerdi. Neydi o? Hepimiz bir bataklıkta yaşıyoruz. Ama bazılarımız yıldızlara bakıyor. Canım. Sözük çok güzel.